Slowly kisses passing by the river.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine yeni bir yürüyüş sohbetleri videosunda da beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu, çocuklar bana hep anne neyi özledin sağlıklıyken, ne yapmayı özledin diye soruyorlardı. Ve şu anda bu videoda size özlediğim şeyleri anlatmaya çalışacağım ama ondan önce size kısa bir giriş yapmak istiyorum. Benim çok sevdiğim bir teyzem, halimize ne kadar şükretmemiz gerektiğini anlatan bir giriş yapmak istiyorum. Gerçekten arkadaşlar her zaman beterin beteri var. O yüzden halimize sağlıklıyken çok şükretmemiz gerekiyor. Biz acizane kullarız, hani bazen şükrümüzü bilemeyebiliyoruz gerçekten. Benim çok sevdiğim bir teyzem her gün sabah kalktığı zaman o böyle anlatırdı. Ellerimi böyle dizimi yatağa aşağı der, ayaklarımı böyle yere koydum mu derdi uyanınca derdi. Ellerimi dizime koyarım, ondan sonra bakarım ki sağlam ya bacaklarım derdi. Ellerimi açarım her gün derdi. Allah'a şükrederim ki Allah'ım sana şükürler olsun. Bugün de ayağım sağlam, ayağımı yere bastım de diye diyor dua ederim derdi. <coughs> Yani ben mesela sağlıklıyken halime şükretmiyor muydum? Ediyordum tabii ki ama böyle her gün de kalkıp da ayağımı böyle yere koyup da o teyzem gibi Allah'ım ne güzel ayağımı yere basıyorum yani ayaklarım sağlam diye şükrümü bilmiyordum doğrusu. Ama arkadaşlar gerçekten kaybetmeden bir şeylerin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Biz aciz kullar gerçekten de her şeyi kaybettikten sonra ancak kıymetini anlayabiliyoruz. Ama o zaman da iş işten geçmiş oluyor. O yüzden ne olursunuz böyle gerçekten sağlığınız için bakın gözlerimiz görüyor Allah'a şükür. Onun için şükredelim. Kulağımız duyuyor, onun için şükredelim. Allah'a şükürler olsun. Ağzımız bakın konuşabiliyoruz, onun için şükredelim. Aklımız başımızda, onun için şükredelim. Yani şükredecek o kadar çok şeyimiz var ki. Sadece biz yok şeyleri odaklanıyoruz mesela. Ha ben mesela, ben niye elim tutmuyor, benim bacağım niye tutmuyor diye odaklanıyorum oraya. Bazen unutuyorum şükretmeyi ama şöyle düşününce de gerçekten şu gözümün görmesinin bile ne şükrünü ben eda edemem ki sabahtan akşama kadar şükretsem. O ne kadar büyük bir nimet yani gözümüzün görmesi. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden kaybetmeden bazı şeyleri gerçekten şükrünü bilmek lazım ki Allah'ın da gücüne gitmesin. Biz kuluz yani sonuçta Rabbimin, Allah'ın yarattığı kullarız. Yani Allah-u Teala'dan gelenlere şükredeceğiz ki Allah'ın da hoşuna gitsin de bize daha daha çok nimetler versin. Ama biz şükrümüzü bilmesek Allah-u Teala demiş ki verdiğim nimetlere eğer şükretmezlerse kullarım onları geri ellerinden alırım demiş yani.
O yüzden şükrümüzü bilelim arkadaşlar, ne olursunuz. Bakın hemen yok olan şeylere odaklanmayalım da var olan şeylerin kıymetini bilmeye çalışalım yani. Biraz polyanacılık oynamaya çalışsak çok güzel olur hayat herhalde. Gerçekten de öyle. Şimdi size özlediğim şeylerden bahsetmek istiyorum ama ilk önce neyi özledim biliyor musunuz arkadaşlar? En önemli benim için olan şey annemgile gitmeyi özledim. Ben 2 yıldır bu hasta olduğumdan beri anneme gidemiyorum. Niye biliyor musunuz? Annemin evi 3. katta, evi de merdivenli olduğu için asansörlü değil. Ben de merdiven çıkamadığım için annem, inanın 2 yıldır annemin evine hiç gitmedim. Annem bile canım benim o kadar onun da yani sağlıklıyken bir işi olduğu zaman, misafir geldiği zaman, bana ihtiyacı olduğu zaman koşa koşa giderdim. Yani elimden geldiği kadar anneme yardımcı olmaya çalışırdım. Yaşlı kadın yani sonuçta. Benden başka da kimse yok Ankara'da. Annemin daha yardımına gidecek. Ama şimdi ben gitmiyorum. 2 yıldır annemin de çok gücüne gidiyor canım benim. Hep dualarında annem artık adaklar adamış. Ve eğer diyor şu merdivenlerden çıkıp geldiğini görürsem işte bunu yapacağım, şunu yapacağım diye adak bile adamış kendince canım benim. İnşallah Allah nasip eder de <clears throat> merdiven çıkmaya başlarım da annemin evine giderim. Ama 2 yıldır inanın hiç de annemin evinin kapısını açmadım. En çok özlediğim şey bu yani. İlk başta bunu bir anlatayım. Canım annem inşallah iyileşirim de gelirim. Sonra kızımla biz sağlıklıyken gerçekten gezmeyi çok severdik. Keçiören'de de bizim burada caddede çok güzel yani gezilebilir. Kadınların gezeceği şey ne olur? Mağazalar, marketler. Kızımla beraber bir çıkardık kapıdan biz. Gezerdik akşama kadar. Onunla gezmeyi çok özledim bir de. Yani özlediğim şeyler genelde hep yürümeye odaklı farkındaysanız. Bir de ben bundan 2, 3, 3, 4 yıl önce bir arabam vardı benim. Babamın şeyiyle, yardımıyla almıştık sağ olsun. Otomatik vitesli bir araba vardı. Onu sürebiliyordum yani. Otomatik olduğu için. Onunla mesela kızımla biniyorduk, gidiyorduk, geziyorduk. Yani kafamızı dağıtıyorduk. O arabayı sürmeyi de çok özledim. Araba sürmek de çok zevkli bir şey. Allah'a şükürler olsun. O zaman da her zaman şükrediyordum. Allah bana çok istiyordum araba sürmeyi. Allah nasip etti, ehliyetimi aldıktan sonra babam destek olmuştu. Arabayı almıştı. Yani ben ta 40'ından sonra ehliyet alan bir hanımım yani.
Başarabildim, aldım çok şükür ama araba işte biraz 2 yıl falan ancak sürebildim. Sonra bir maddi bir durumdan dolayı satmak zorunda kaldık arabayı ama çok şükür sürme nasip oldu yani, araba sürmek çok istiyordum gerçekten de. Nasip oldu, çok şükürler olsun. Şükrümü bilmem lazım. Allah nasip etti, istediğim bir şeydi, onu da Allah nasip etti. Bir de kaza vukuatım da olmuştu hatta, bir arabayı bayağı bir şey yapmıştım yani, bir markette direğe gömmüştüm yani, bir öyle de bir de kaza da geçirdim. Allah'a şükür canımıza falan bir şey olmadı ama bayağı büyük bir hasarlı kaza da yapmıştım. Allah'a şükürler olsun yani öyle daha büyük bir şeyleri olmadı. Bir can kaybı, man kaybı veya canımıza gelecek kadar büyük bir kaza maza yapmadım. Çok şükürler olsun yani araba işte kaza yaptım deyince sakın bu teyze de durmadan kaza mı yapıyormuş demeyin. Bir kere yaptım. Onu da Allah'a şükürler olsun bir can kaybı ya da bize bir şey olmadı. Sadece arabaya bir hasar olmuştu. Onu da tamirciler zaten hallettiler. Bayağı bir araba bakımda kaldı ama. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle diğer bir özlediğim konuyu anlatacağım. Önce biraz da yürüyüş yapayım. Hem de siz yürüyüşüme bir bakın. Biz devamlı çalıştığımız için farkına varamıyoruz. Bir ilerleme var mı? Belki siz daha iyi fark edersiniz öbür videolara göre. Ancak bu kadar işte takan takan yürüyebiliyorum. Özlediğim diğer bir konuda köye gitmek. Benim annemler, biz Erzurumluyuz. Annemler oradan gelmişler. Erzurum'un bir köyünde annemlerin evi var. Oraya her sene yaz oldu mu giderler. Sonbaharda gelirler. Biz de yazlar bazen çocuklarımla annemgilin yanına gideriz. Kız kardeşim de Erzurum'da. Kız kardeşimi de orada gideriz. Önce Erzurum'da bir mola veririz. Biraz kız kardeşimde kalırız. Hem orada akrabalarımız da çok. Teyzelerim var, dayım falan var. Bütün şeylerimiz, ablalarımız, abilerimiz, eşimin ablası, abisi falan hep Erzurum'da. Önce onları ziyaret ederiz. Ondan sonra köye gideriz. Köyün de kendi arabamız genelde olmuyor. Köyün böyle dolmuşları oluyor, minibüsleri oluyor. Onlarla servisleri oluyor. Onlarla gideriz. Onunla giderken de Tortum'da bir mola verirler. Tortum'un da cağı meşhurdur bu arada. Onu da reklamını yapayım size. Erzurum'un cağ kebabını belki duymuşsunuzdur. Çok güzel olur. Orada bir mola veririz mutlaka. Orada dolmuşçular hani servis orada mola verdiğinde biz genelde kızımla ya da kardeşimle kimle gidiyorsak orada şey yaparız, bir cağ yeriz yani. Size de tavsiye ederim bir. Eğer yolunuz düşerse Erzurum'da cağ yiyin. Erzurum'un cağı çok güzel oluyor gerçekten.
Köyümüz de çok güzel, çok şirin bir köy gerçekten. Böyle dağların arasında, ortasından da su akar. Yemyeşildir. Şeyleri çoktur, meyve ağaçları çok olur, dut ağaçları çok olur. Zaten geçimini çoğunu da şeyden, dut üzerine yapar bizim köyün halkı. Pekmez yaparlar dutlardan, pestil yaparlar. Onları yani satarlar falan. Bizim köyün de meşhur tutu meşhurdur yani. Bir de oğlum bazen şehir dışında falan oluyordu. Şehir dışında çalıştığı oluyordu. Onun yanına genelde kızımla beraber giderdik ziyaretlerine. Onları da özledim. Yani şu anda Allah'a şükür oğlum yanımda. Böyle yanımda olması daha çok hoşuma gidiyor tabii çocuklarımın da. Ama gezmeyi de seviyorum. Biraz herhalde gezinti miyim? Bilmiyorum. Bir de şeyi özledim. Yemek yapmayı, çocuklarıma yemek yapmayı. Ben gerçekten de bilmiyorum, elimin lezzetini herkes beğenirdi yani. Yemek yapmayı çok severdim. Çocuk özellikle sevdiklerime bir şeyler yapıp yedirmeyi çok severdim. Bir de Erzurum'un belki duymuşsunuzdur, meşhur su böreği vardır. Ben de onu da yani söylemesi ayıptır yani, övünmek gibi olmasın da su böreğimi güzel herkes beğenirdi, yapardım. Onun için ama iki el lazım ki iki elle oklavayla yufka açılabilsin. 2 yıldır onu da yapamıyorum. Çocuklarım, eşim çok severlerdi. Onlar da hasret kaldılar işte. En çok istediğim şey tabii yemek, şu anda da yapmaya çalışıyorum. Ama işte birilerinin yardımıyla. Şu anda daha birilerine bağımlıyım yani. Ya o kızımın ya oğlumun, bazen eşim bile yardım ettiği oluyor. Tek elle ben yardım ederek onlara yemek falan yapmaya çalışıyorum ama bir börek açamıyorum yahut da bir böyle büyük bir şeylere tabii ki kendim tek başıma kalkışamıyorum. Onları çok özledim. İnşallah Allah nasip eder de bana şifa verirse en çok özlediklerimden biri de yemek yapmak, bir şey, sevdiklerime güzel bir şeyler yapıp onlara tattırmak. Onları yine yaparım. Diğer özlediğim bir konuysa kendi kendime abdest alabilmek. Yani Allah'a şükürler olsun namazımı kılmaya çalışıyorum. Hastanede kaldığımız zamanlar süresince de teyemmüm alıyordum böyle. Onunla da namazımı kılmaya çalışıyordum. Ama şu anda su olan yerde teyemmüm olmuyormuş.
Mecburen abdest almam gerekiyor. Onun için de çocuklarım sağ olsunlar, çocuklarımın, eşimin yardımıyla onlar önüme su getiriyorlar, önüme bir kap getiriyorlar. Bana su dökerek yani abdestimi saldırıyorlar namazlarımı kılacağım zaman. Allah razı olsun, yani ben çocuklarım bana hiç hissettirmiyorlar ama ben kendimi artık çok yük hissetmeye başladım. Çok, çünkü ben de gerçekten katlanılır bir hasta değilim. Çok çenem vardır. Bazen çok huysuzlanıyorum. Çok bıdı bıdı ediyorum. Ama çocuklarım 2 yıldır inanın bir of dediklerini bile duymadım. Ama ben kendimi artık bayağı yük hissetmeye başladım. Çocuklarıma yük olduğumu, eşime, çevreme, yani sevdiklerime yük olduğumu hissediyorum. Ama ya onlar severek yapıyorlar bana, onun farkındayım. Bebek gibi bana bakıyorlar. 2 yıldır çocuklarım olsun, eşim olsun, sevdiklerim olsun. Bana ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar ama ben artık kendimi gerçekten çok yük hissetmeye başladım. İnşallah Allah nasip eder de eski halimize döneriz. Allah'ım şifa verir inşallah. Da tekrardan eskisi gibi kendi kendimize yeteriz. Yani en çok özlediğim şeylerden birisi gerçekten kendi kendime kalkıp gidip abdest alıp namazımı kılmak, Kur'an'ımı okumak. Yani yapmaya çalışıyorum ama mutlaka ki birinin yardımıyla abdest almam gerekiyor. Namazımı kılıyorum çok şükür, oturduğum yerde de olsa Allah kabul etsin. Kur'an'ımı okumaya çalışıyorum inşallah. Allah eksiklerim varsa inşallah melekleriyle tamam eyler. Ama gene de abdest almak için mutlaka ki birinin yardımına ihtiyacım var. Ama arkadaşlar gerçekten halimize ne kadar şükretsek azdır. Size önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben bir Gaziler Hastanesi'nde yattım. Oradan tekrardan bahsetmek istiyorum. İnanın oradaki gazilerimizi görünce ben kendimden çok utanmıştım gerçekten. Çocukların bacakları kesilmiş, bismillah mayına basmışlar, yok, kolları yok. Ama hala hayata sıkı sıkı tutunup orada bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı. Ben onları gördüğüm zaman inanın böyle kendi kendimden utanmıştım yani. Böyle mızmızlandığım için. O yüzden halimize şükredelim arkadaşlar. Var Allah'a şükür, bakın bacaklarımız var, yürümeye çalışıyoruz. Çok şükür, İnşallah da bir gün Allah nasip eder yürürüz. İnşallah. Siz de benim gibi olan arkadaşlara, çocuklarıma seslenmek istiyorum. Ümitsizliğe kapılmayın ne olursunuz. Bakın olmayanları düşünün ve halinize şükredin. Çabalayın. İnşallah olur. Bir de dua edin bol bol. Allah'tan isteyin. Zaten Allah'tan verir. Allah verirse olacak. Vermezse olmaz. Bu bizim Allah'tan başka kimseden bize yardım edemez. O yüzden arkadaşlar bol bol dua edin. Allah'tan isteyin. Bugünkü videomuz da buraya kadar. İnşallah sıkmamışımdır sizi. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın inşallah.